Bekle, çok korkuyorum.
Ne oldu Tralalerito?
Üç farklı renkte kanım var. Şimdi ne yapacağım ki?
Kötü kan olan yerleri kesip atarız.
Uzak dur deli.
Dikkat!
Bugün bu milyarder sarı kanlı bir Tralalerito'yu evlat edinecek.
Wow, bu harika.
Ama yeşil kanı olanlar yasaklanacak.
Ne olacak benim halime?
Ben evlat edinilmek istiyorum, kanım sarı.
Görelim bakalım doğru mu? Turuncu, sana bir Odin dim dur.
Ne alıyorum?
Şimdi sen gökkuşağı kafalı.
Ben mi?
Henüz değil. Ben de denemek istiyorum. Kanım gerçekten sarı.
Sonunda gerçekten sarı kanı olan biri. Kontrol edelim emin olmak için.
Mor mu?
Sadece kötü brain rotlar mor kanı var.
Çekil buradan kaybeden. Evlat edinileceğim. Tonlarca Robux alacağım.
Sen mi? Ha ha ha. Eminim senin kanın da mor.
Ama ben değiştim. Artık kötü şeyler yapmıyorum.
Kontrol edelim. Yeşil.
Bu parayı kazanacak mıyım?
Yeşil sonsuza kadar yasaklandın. Senin için Tralalerito.
Hayır, evlat edinilmek demiyorum bu kadar.
Kanin ne rengi?
İşte buna bağlı.
Kontrol edelim.
Bekle.
Ne oluyor?
Zoomy kanalı üyelerinin özel bebek beyin çürümesi emojilerine sahip olduğunu biliyor muydunuz?
Görelim gerçeği. Sarı ve yeşil. Yasaklayalım mı? Evlat edinelim mi?